Sonra akşam 9.30 gibi bir ağrı başladı ama kısa süreli ağrılar, regl sancısına benzer ufak böyle rahatsız etmeyecek cinsten. Aralıklarla 10.30'a kadar devam etti.
Hatta birlikte kronometreyi açtık ama dakikalar hiç şaşmıyordu. Tam 10 dakikada bir geliyordu kasılmalar. Kasılma başlıyordu, bir dakika sonra kaybolup gidiyordu.
Bavulu kapatmamıştım şimdiye kadar, hep açık duruyordu. Belki bir parça daha bir şey koyarım diyordum ama.
Doğumun 24 saat içerisinde gerçekleşeceğinin habercisi de olabilir, 2-3 gün içerisinde gerçekleşeceğinin belirtisi de olabilir. Ama genellikle ilk bir gün içerisinde gerçekleşiyor. Merhaba sevgili dostlar, 39. gebelik haftamıza hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş geldiniz. Bu hafta da geçti, gitti. Artık yarın itibariyle 40. haftamıza başlıyoruz. Heyecan, stres, yarın ne olacak acaba düşünceleri, aşırı enerjik geçen bir gün, aşırı yorgun geçen başka bir gün. Kısaca her duygunun artık eş zamanlı yaşandığı bir haftayı daha geride bıraktık.
Bu mucize dolu yolculuğumuzu bitirmemize çok az kaldı. Bakalım kaç gün kaldı biz de bilmiyoruz. Hatta belki bugün içinde bile olabilir. Sabırla bekliyoruz. Umarım bizi izleyen anne adayların da keyifleri yerindedir. 39 haftalık gebelik videomuza başlamadan önce bu hafta bizimle birlikte yolculuğunu tamamlayacak anne adaylarına hatırlatmamızı yapmak istiyorum. Hafta hafta hamilelik serimiz hafta hafta bebek gelişimiyle devam edecek. Zaten şu anda bebek gelişimi videolarımız hali hazırda mevcut.
Ekstra olarak yeni kanalımızda bebeğimizle biz neler yapıyoruz, ne gibi tecrübelerle karşılaşıyoruz, sizlerle birlikte yolumuza devam edeceğiz. O yüzden Bebek ve Çocuk Gelişimi kanalımızı şimdiden takibe almanızı, hatta etrafınızda bebeği olan annelere de kanaldan bahsetmenizi tavsiye ederim. Bilinçli ebeveyn olma yolunda elimizden ne geliyorsa yapmamız gerekiyor. Şimdi artık heyecan dolu 39. gebelik haftamıza geçelim istersen.
39. gebelik haftasında bebeklerin ortalama 3 ila 3,5 kilogram arasında olmaları gerekir. Boyları 50 santime ulaşmıştır. Bir meyveyle ölçecek olursak orta boy bir karpuz ile kıyas edilebilir. 39 haftalık gebelik dönemine ait daha detaylı bilgilendirme videosuna hemen sağ üst köşedeki bildiriden veya açıklama kısmındaki linkten ulaşabilirsiniz. Ben bu hafta belki videoyu yetiştiremeyiz, artık doğum videosunu çekeriz diye düşünüyordum ama 39. haftamızı tamamlayıp öyle geldik karşınıza. Şimdi bakalım Rabia'nın haftası nasıl geçirmiş, onu dinleyelim.
Barış'ın da dediği gibi videoyu çekemeyiz diye düşünmüştüm ben de. Çünkü geçtiğimiz cumartesi gecesi kasılmalarım başladı. Hatta bayağı bir böyle belli saatli kasılmalardı. İlk başta gün içerisinde normal karın ağrısı ve bel ağrısı vardı. Karnımın alt tarafında da bir ağırlık vardı yürürken. Oturup kalkarken biraz zorlanıyordum. Sonra akşam 9.30 gibi bir ağrı başladı ama kısa süreli ağrılar. Regl sancısına benzer ufak böyle rahatsız etmeyecek cinsten. Aralıklarla 10.30'a kadar devam etti. Sonra bir süre tutayım. Acaba doğumla alakalı bir sinyal olabilir mi dedim. Sürekli böyle gözüm saatte bakıyorum. 10 dakikada bir geliyor. 45 saniye ile 1 dakika arasında sürüyor. Sonra yavaş yavaş kayboluyor. Kasılma sırasında ayağa kalkıyorum geçmiyor. Yürüyorum geçmiyor. Böyle nasıl yani acaba doğum sancısı mı başlayacak dedim ama Bir yandan da çok da üzerine düşüp kendimi de heyecanlandırmak istemedim. Kimseye de söyleyemedim. Neyse geceye doğru çaktırmadan Barış'a söyledim. Böyle böyle bir şeyler var ama çok da inandırmak istemiyorum kendimi. Çünkü aşırı bir ağrı yok, yalancı da olabilir diye düşündüm.
Ben de ilk başta yalancı kasılma olabilir diye düşünmüştüm. Hatta birlikte kronometreyi açtık ama dakikalar hiç şaşmıyordu. Tam 10 dakikada bir geliyordu kasılmalar. Kasılma başlıyordu, bir dakika sonra kaybolup gidiyordu.
Ben hatta şeyden de şüphelendim. Bu hafta kontrolüm için doktor benden kan ve idrar tahlili istemişti. İdrar tahlilini sağlık ocağında yaptırdım. Oradaki doktor idrar yollarında enfeksiyon var, bunu doktorla mutlaka konuş demişti. Acaba enfeksiyon mu böyle bir ağrı yapıyor diye düşündüm.
Ama yani enfeksiyon sürekli ağrı yapar, belli periyotlarla yapmaz. O yüzden ben bu ihtimali hiç düşünmedim. Bence süreç başlıyor. İnşallah hayırlısıyla tamamlarız. Ertesi güne doğumu gerçekleştiririz diye düşünüyordum.
Bu arada sizlerle paylaşmak istiyorum. Ben Barış'ı ilk kez bu kadar heyecanlı gördüm. Normalde benim tam tersimdir. Hiç heyecanlanmaz. Çok sakindir. Tamam yine çok sakindi ama sürekli nasılsın, devam ediyor mu, kaç dakika oldu diye sorup duruyordu. Ben ilk defa bu kadar soğukkanlıydım. Hatta gece geç oldu, hala devam ediyordu. Bir yandan da uykum var. Dedim ki gideyim biraz uyuyayım. Eğer gerçek sancı ise uyutmaz zaten. Uyursam da biraz enerji toplayayım kendime dedim. Ama bayağı bir uyumuşum. Sadece Barış beni arada uyandırdı. Nasılsın, nasıl gidiyor, devam ediyor mu diye.
Ya Rabia'nın dediği gibi çok heyecanlanma durumu yok. Ama bu duygu çok farklı bir duygu. Bunu bilmelisiniz. Çünkü bu süreci yaklaşık 2 yıldır sizlere anlatıyorum. Elimden geldiğince anne adaylarına destek olmaya çalışıyorum. Şimdi sıra bizde. Size anlattığımız tüm süreci biz yaşıyoruz. Zaten bu video serisinde yapmaktaki amacımız buydu. Teorik olarak anlattığım süreci biz nasıl yaşıyoruz sizlere bunu aktarmak istemiştik. Öyle de oldu zaten. İnşallah sağlıklı bir şekilde tamamlarız bu yolculuğumuzu.
Ben kasılmalardan başka bir belirtiyle karşılaşmadım ama bu hafta sizler ne gibi doğum belirtileriyle karşılaşabilirsiniz onun üzerinden geçmek istiyorum. Hepimizin en merak ettiği konu bu çünkü. Her doğum senaryosu birbirinden çok çok farklı olabiliyor. Bir de özellikle ilk doğum için insan neyle karşılaşacağını bilmesi çok çok önemli.
Kesinlikle öyle. Rabia'nın dediği gibi her doğumun başlangıç şekli kendine özgü olabiliyor. Ama genel belirtilere bakacak olursak sancıların düzenli ve sık aralıklarla gelmesi en önemli belirtiler arasında. Bu sancı ise sırt bölgesinde başlıyor, karna doğru yayılım gösteriyor. Azalmıyor, hatta tam tersi gittikçe şiddetleniyor. Bir diğer belirtimiz ise halk arasındaki tabiriyle nişan gelmesi. Doğumun 24 saat içerisinde gerçekleşeceğinin habercisi de olabilir, 2-3 gün içerisinde gerçekleşeceğinin belirtisi de olabilir. Ama genellikle ilk bir gün içerisinde gerçekleşiyor. Kişiden kişiye değişebiliyor tabii ki. Bir diğeri ise bebeğin çevresini saran su kesesinin yırtılması ile birlikte içindeki suyun boşalması. Bu yırtılma birdenbire boşalma şeklinde de görülebilir. Bir sızıntı halinde aralıklarla devam edebilir. Bu yüzden son haftalarda anne adaylarının bu belirtilere dikkat etmesi ve gerekli gördüğü noktada doktoruyla irtibat halinde olması gerekiyor.
Mesela bu hafta benim de doktorum herhangi bir belirti durumunda kendisine ulaşmamı söyledi. Belirtinin durumuna göre de beni yönlendirecek. Şu an ne yaşarsam onun doğum belirtisi mi acaba diye düşünüyorum. Sürekli aklımdan geçiriyorum. Eminim sizler de böylesinizdir. Bu arada kanalda Barış'ın doğum nasıl başladığıyla alakalı hazırladığı güzel içerikleri de vardı.
İzlemenizde kesinlikle fayda var. Onu da hemen sağ üst köşeden çıkan bildirimden izleyebilirsiniz. Bizim bu haftaki sancı maceramız bu şekildeydi. Bavulu kapatmamıştım şimdiye kadar. Hep açık duruyordu. Belki bir parça daha bir şey koyarım diyordum ama artık tamamen kapattım. Kapının yanına koydum. Sizler de öyle yapın. Son anda aman telaş olmasın. Bu hafta çok fazla şey anlattım aslında. Bebeğimizin son son karnımızdaki gelişim özelliklerinden de bahsetmek istiyorum.
Bebeğimiz her ne kadar dünyaya geleceği güne hazır desek de içeride gelişmeye ve büyümeye devam ediyor. Mesela beyin gelişimi tamamlandı ama beyin hücreleri gelişmeye devam ediyor. Anneden bebeğe plasenta aracılığıyla antikor geçişi devam ediyor. Sağlıklı yaşam anne karnında başlar. Bunu asla unutmayın. Bağışıklık sisteminin oluşumu önce anne karnında, sonra ilk 6 aylık süreçte anne sütüyle sağlanıyor. Yani bebeğin kendi bağışıklık sistemi oluşana kadar bağışıklığını koruyacak antikorlar direkt olarak anneden sağlanıyor. O yüzden siz sağlıklı olacaksınız ki bebeğiniz de sağlıklı ve güçlü olsun. Bu son haftalarınız her zaman olduğu gibi beslenmenize olabildiğince dikkat ettiğiniz ve manevi anlamda kaygıdan uzak geçirdiğiniz haftalar olmasını temenni ediyorum. Ve 39. haftayı bu şekilde tamamlamış oluyoruz. 39. gebelik haftasını aktarmak istediklerin var mı?
Hayır, bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Size bir katkımız olmuştur. Eğer öyleyse videoyu beğenin. Bir de bu hafta sizler nelerle karşılaştınız ya da daha önce doğum yaptıysanız kaçıncı haftanızda bebeğinizle kavuştunuz, yorumlarda bizimle paylaşırsanız çok seviniriz. Şimdi geldik 40. haftaya. Bakalım haftaya video gelecek mi yoksa 41'i zorlayacak mıyız? Bu konu için de yorumlarınızı bekliyorum. Artık çünkü herkesten bir tarih tut falan <laughs> diyorum.
Geç olsun güç olmasın, sağlıkla sıhhatle gelsin. Bizim isteğimiz, bizim temennimiz bu yönde.
İnşallah.
İnşallah sizlerin de yakın zamanda yavrularınıza kavuşursunuz sağlıkla, sıhhatle. Bir sonraki videoda görüşünceye dek Allah'a emanetsiniz.
Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.